Şimdi yandaki de şey mi koyduğunuz fotoğraf?
Evet, babam olur kendisi.
Yani baba, sen izin verdin baban da kayıp diye, o yüzden ben cuma günü kullanmamıştım ama yok mu normal fotoğrafı gülsüz falan?
Evet. Tabii tabii tabii.
Ben şeyin fotoğrafını istemiştim.
Var.
Karı koca fotoğrafları vardı ya. Heh, ben onları istemiştim de işte dinlemiyorlar, neyse. Gökhan sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi sizde de işte yani bir kere teşekkür ediyorum geldiğin için. Sizde de hafta sonu arkadaşlarımız beraber de Sinem şöyle anlattı. Yani onlar şöyle düşünüyor dedi. Babam gezmeye gitti gelecek dedi. Onlar babalarını aramıyorlar. Demek ki biliyor ki babası annemin başına bir iş getirdi ki böyle düşünüyorlar dedi.
Evet.
Ama siz de anladığım kadarıyla endişelisiniz ve babanızı arıyorsunuz.
Evet efendim.
Hatta tam tersi ben size şunu söyleyeyim. Neden Fethullah kaybolduğunda siz gidip onunla aramadınız diye de size darılmışlar.
Evet, şimdi olayları ben size belirteyim en başından. Şimdi ben olay zamanı otelde çalışıyordum. Otelden dönüyorken Sinem'in tabii ki annesinin hiç kayıp olduğundan haberim yok. Bu olay ayın 19'unda oluyor. Akşamüstü saat 6'da bana telefon geliyor. Alanya Asayiş'ten çalışan bir polis memur bana belirtiyor ki ilk başta baban kaza yapmış. Babana ulaşamıyoruz, arıyoruz. Böyle bu konu hakkında sen bir şey biliyorsan hemen babanı bul, beni arasın. Ya da çevresindekiler, görenler, duyanlar hemen babanla iletişime geçsin, bize iletişime geçsin dediler. Ben de tamam dedim, özel numarasını, kendi şahsi numarasını aldım. Çünkü sabit hattan arıyordu. Kendi numarasını aldım. O sırada da Kazıpışık'a gidiyorum ben özel ihtiyaçlarımı almaya. Alanya'dan çıktım, Kazıpışık'a gidiyorum. Kazıpışık'a varmadan önce de kardeşim benim hastanede çalışıyor. Damla dedim, herhangi bir kayıt oluşturulmuş mu bir bak dedim. Babama böyle bir iddia var dedim. O tamam abi dedi.
Gökhan oralara geçme, biraz kısa anlat. Geç yani, sonra hani babanı aradılar, polisler arıyor şimdi. Aslında Nuran Hanım kaybolmuş, aile değil mi?
Ondan, evet, sonra Kazıpaşa'da
Sinem siz adını veriyorsunuz Fethullah Kaya'nın. Bunun üzerine de polis babanı arıyor.
evet.
Tamam, sonra babana ulaştın mı?
Sonra ulaşamadım ben her türlü. Tekrardan şeye gittim ayın 19'u akşamı. Karakola gittim, ifade verdim. Babamın kaybolduğuna dair. Ondan sonra hepimiz AFAD'la beraber akşamdan aramaya başladık. Gönüllü Gazipaşa'dan ekip vardı.
Şimdi hanımefendi 17 Nisan çarşamba günü aslında 5-6 gibi görüntü, o görüntüler 5-6 gibi değil mi? Kaç gibi?
18.28 18.40 arası.
Heh, o zaman 18-19 arası görüntüsü var.
Evet.
Şimdi bak o günü geçtik çarşamba.
Evet.
Sonra perşembe günü baban evde miydi?
Ayın 17'si günü mü?
Hı hı.
Ayın 17'si günü ben evde değil diye hatırlıyorum.
Hayır, 17'si gün çarşamba.
Çünkü 17'si çarşamba.
Annemin kaybolduğu gün.
Tamam 17'si çarşamba.
Evet, çarşamba günü Ayfer ablaya sordum. Patron olur. İzin almış bizim bahçede.
Dur dur onu bırak. Gece evde yattı mı 17'si çarşamba günü sizin?
O gün ben yoktum evde. Ben Alanya'dayım.
Tabii annene sormuşsundur ya işte.
Aynen anneme sordum. Annem dedi ki geç vakit dedi. Gazpış'a gitmişti bir dedi.
Ya?
Sonra eve geldi geç vakit dedi. Ama bizim tabii geç vakit kapıyı açıyor. Uyku sersemi saate bakmıyor.
O gün de ben bu olayı duydum. Sinemgil'in arama babamın 3.
Tamam.
günü.
Zaten hanımefendi 4.30 gece soracağım. Sonra hayır sonra Perşembe günü, ayın 18'i Perşembe günü evde mi bu adam?
Babamın 3. Evet. Perşembe günü 18'i evde.
Yani ortada mı yani?
Perşembe günü evde çalıştı.
Tamam.
19'u da kayboluyor işte. Yine çalışıyor. 19'da çalışıyor. Saat 2.30'da mahalleden geçiyor. Kamera kaydı var. Ondan sonra belli bir bölgedeki 5 kilometre ilerisinde kamera kaydı yok.
Yani aslında çarşamba gecesini saymazsak bir gün evde kalıyor.
Evet.
Sonra o da ortadan kayboluyor.
Çarşamba günü de evde kalıyor.
Tamam.
Perşembe de kalıyor. Cuma günü kalmıyor işte kaybolduğu gün.
Kayboluyor. Peki baban neden?
Çarşamba günü geç gelmiş yalnız.
Peki baban neden evden kayboldu sence?
Annemin belirttiğine göre.
Bana kendisi de dedi, eve bile geç gittim zaten, çalışıyordum, işçiler vardı serada
Ya babam... Şimdi ben
Ama öyle değilmiş.
dedi.
Dur onları izleteceğim. Var röportajlarımız.
Değilmiş işte.
ben kardeşimi babamın 3. günü arama kurtarma ekipleriyle çalışırken orada mahalleden bir abi var, tanıştık. Abi dedim babamı gördün mü falan dedim ben. Burada kaybolmuş. Tabii son sinyali çeken yeri arıyoruz mahalledeki. Ya dedi ben 3 gündür buralardayım. Kazpış'tan gidip geliyorum bahçemize. Herhangi bir şekilde onu görmedim dedi. O sırada da sizin mahalleden bir kişi daha kayıpmış, bir bayan dedi. Allah Allah dedim, kim filan. Ya işte Ferit Baysal'ın kızı Nuran Şahin dedi.
Dur onları ben izleteceğim şimdi bantta.
Şaşırdım ben.
Yani bak ben şunu soruyorum. Şu bantları izletmek istiyorum çünkü bantlar çok güzel. Orada çok detaylar var. O yüzden çok güzel anlatmışsınız.
Evet. Aynen.
Yani sen babanın Nuran Şahin'in kaybıyla babanın kaybının bir bağlantısını kuruyor musun?
Sonradan kurdum.
Kuruyorsun.
Evet, öğrendik, kayıp olduğunu öğrendikten sonra kurdum.
Peki bu bağlantıyı Gökhan dürüstçe söyle, bu bağlantıyı nasıl kurdun? Tek kelime yani.
Efendim bu bağlantıyı şu yönden kurdum. Şimdi benim babam Kalediran köyünde çalışıyor.
Bak ben ondan bahsetmiyorum. Bunların ikisi aşık olup kaçtılar diye mi kurdun?
Hayır, o ifade yok. Yani onu ne annem düşünüyor ne biz. Çünkü bunların ailesiyle bizim ailemiz çok sıkı. Zaten kendisini Nuran Hanım da zaten bizim mahallemizden çocukluktan beri beraber büyüdüler.
Kapat baba biraz.
Babam herhangi bir işlerinde yardımcı olur. Kendileri de burada sorabilirsiniz.
Doğru.
Her istediklerinde yardımcı olur. Ne kötü niyetle bir zarar vermiş olabilir, ne verdirmiş olabilir, ne de yani kendisi vermiş olabilir. Bu şekil.
Çok net söylüyorum. Başa sıkışmadığı sürece bir şey yapacak bir insan değil. Ben çok severdim.
Babamın hiçbir sabıka kaydı yoktur efendim.
Değil.
Babam kendi halinde, işinde gücünde bir insandır. Bu şekilde söyleyeyim size. Ama
O da öyle.
Peki
Sinem'in son verdiği ifadelere göre yani bu işin içinde annesinin başına bir bela olduğunu düşünüyorum. Ve babamı özellikle çağırdığı için bu olaya karıştırdığını düşünüyorum ben.
Özellikle çağırmıyor ama Alanya gelecek misin diye soruyor.
özellikle çağırmıyor. Baban demiş ki
Babamın gelip gelmediğini, gelip gelmeyeceğini ben bilmiyorum efendim.
Gelecektin diyor. Öncesinden
Sizin
Zeynep bir saniye, bir
konuşmuşlar.
yanınıza siz
saniye. Zeynep teyze duymuş. Zaten annemin bir huyu var. Hep hoparlörde konuşur. Her yerde böyle elinde böyle sallayarak gezer telefonu hoparlörde.
Hep öyle.
Telefon eski, biraz da sesi çıkmıyor. Ondan böyle hep hoparlörde. Demiş ki bacanak demiş bu tarafa geleceğim demişti. Ne yaptın işlerin demiş. Geleceksen demiş dönüşte götüre git. Aha Gökhan da burada. Bir şey olsa annesi de dese biz götürürüz. Bunda bir art niyet asla yok. Her zamanki halimiz.
yok yardımcı oluyorlardı birbirlerine.
Aynen.
Biz
Mesela o bir şey yapsa altında kalmamaya çalışan hediye olsun şey olsun yaparız birbirimize. Bir böyle şey var, kardeş bağımız var ailecek.
aynen.
Fakat Orada yani özellikle çağırsa ben de şüpheleneceğim. Annemden de şüpheleneceğim. Diyorum ya hatalıysa o da çıksın.
Ama sen, Sinem,
Ama bana niye yalan söylüyor? Senin baban bana yalan söyledi. Ben asla dedi bahçeden çıkmadım, bir sürü iş var dedi.
Konu yalan. Yalan söylemesi.
Bana yalan söylemese ben ona telefonu güzelce açtım söyledim.
şimdi annen Zeynep Hanım'ın yanında o gün kaybolduğu gün belirtmiş ki işte Gökmen gel beni al demiş. Özellikle annem babamı çağırmış. Anladın mı? Bak, bir dakika.
Hayır bana yanlış, o zaman Zeynep teyze
Bir
Gel ben al
hatalı.
dakika bir söyle,
dememiş.
Öyle demedi bana.
bir dakika bir de ben konuşayım. Orada babam biliyorsun 80 kilometre uzaklıkta çalışıyor. Sizin Gazipaşa'da çevreniz var, kardeşleriniz, akrabalarınız var. Babamı özellikle çağırmasının sebebi nedir?
Peki
Çağırdı madem.
Babamı tamam
şöyle bir şey var. Tamam
Baban neden
ister istemez yardım ediyoruz birbirlerimize.
benim annem hatalı.
Onların bir işi olur, biz yardım ederiz. Bizim bir işimiz olur, onlar yardımcı olur.
Yani Gökhan sen diyorsun ki aslında
Özellikle o gün çağırmasının sebebi nedir yani?
Nuran'ın başında bir iş vardı, babam o yoldan gitti.
Evet efendim.
O da diyor ki benim annemle böyle bir şey olamaz, babamla ilgili bir şey oldu diyor.
Evet efendim. O
neden
Nuran
Yok ben
söylemiyor o zaman?
Ama bak
diyorum ikisi de hatalı çıksın ama bir şey söyleyeceğim.
ablanın ailesinden sakladığı bir sıkıntısı olabilir.
Tamam
Herhangi bir sıkıntısı
Nuran'ın
olabilir ama
olabilir, ailesine belirtmedi. Başına bir bela olabilir. Kızı çocukları bunu bilmez. Bilir, ona bir şey diyemem. Yalnız buna annesinin başına mutlaka ve bir bela var.
ha, bir dakika. Bir dakika. Gökhan'ın bununla tamam.
Ailesine bunu belirtmiyor. Çevresine belirtmiyor.
bir şey
Gökhan
Bunlar
soracağım. Bir şey sorabilir miyim?
bak şimdi Gökhan'ın bir dakika söylemek istediği bir şey var. Şimdi söyleme Gökhan. Bir virgül koyacağım ama sevgili izleyiciler, yani bantları izletmek isterken şeyi de kaçırmak istemiyorum. Bu hanımefendi 17'si günü kayboluyor ya. Fethullah Kaya 17 Nisan'da işe hiç gitmemiş. Eve de çok geç gelmiş.
gitmedi, izin aldı. Bahçemizde iş vardı, onları yaptı.
Eve de çok geç gelmiş. Şimdi ama Sinem'e demiş ki ben 17 Nisan günü işim vardı. Yani anneni almaya gitmedim.
İzinli olduğunu da söylemedi. Kaledra'daki çalıştığı bahçede patronla işçilerin olduğunu söyledi.
Doğru.
Eve bile geç gittim ben yeğenim dedi. Ben dedi asla dedi o tarafa geçmedim dedi.
Yani gidip anneni almadım dedi.
Asla bunu kabul etmedi.
Sıkıntı burada yani.
Asla.
Yani iş yoğundu diyor.
Evet işçiler vardı diyor. Asla o tarafa
Patron da
Ayın
gidemezdim diyor.
diyor ki o gün gelmedi diyor.
18'ine mi diyor, 16'sına mı diyor onu?
17'si annem kaybolduğu gün.
17'si diye belirttin mi anne? Annemin kaybolduğu gün diye.
Tabii canım. Perşembe günü aradım. Dün dedim annem senden böyle bir ricada bulundu mu dedim. Biz konuştuk dedi. Kendi ağzıyla dedi kayıtlarda çıkarsa yüzüm burada. Dedi ki bir işim var dedi. Öyle haberleştiydik önceden dedi. Ne yaptın ne ettin bacanak diye konuştuk dedi. Ben dedi ilk geleceğim dedim ama dedi sonra dedi çıkamazdım. İşçiler gel dedi. Burada virgül koyuyorum. İşçiler gelse sabahtan gelir. Bu da var. Akşam üstüne doğru işçi gelmez.
Ya her zaman bazen işçilerin gelemiyor. Zaten 2-3 işçi var. Her zaman belli olmuyor gelecekleri.
Doğruyu niye söylemiyor?
İşçiler vardı, iş var dedi.
Sonra 18 Nisan Perşembe günü
Patron buradaydı dedi, çıkamazdım dedi.
Ama izin aldığı belirli yani.
15'e kadar iş yerinde.
Ayfer abladan salı gününden izin almış. Ayfer ablayla konuştum ben. Patron oluyor. Salı günü akşam üstünden kendi bahçemizde işimiz var diyor.
Ama işte Sinem'e yalan söylemiş. Sinem o
Evet yalan söylemese ben
Ya işte
yüzden.
ona can kurban.
o kadarını bilgim yok, yanında değildim. Ben oteldeydim.
Dur işte beraberce konuşun kavga etmeden. Yalnız şimdi Gökhan'ın annenle ilgili çok önemli bir iddiası var.
Şimdi
Ben bunu reklama gireceğim.
tamam.
Duyduğu bir şeyi anlatacak. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış. Ona kim söyledi onu konuşacağız. Bir reklama girelim sonra Gökhan anlatsın kesilmeden. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi.
Oğlunu buldum, gözün aydın.